Haftalık burç yorumlarımız. yirmi üç ve yirmi dokuz Kasım arası siz sevgili aslanları neler bekliyor? Evet sevgili aslanlar, biliyorsunuz sizin yönetici gezegeniniz Güneş. Güneş nerede bu hafta? Yay burcunda. Evet, Yay burcunda ilerlemeye başlıyor. Biliyorsunuz her burcun kendini yöneten bir yöneticisi var. Yöneticinin özelliklerini kendi burcuna yansıtıyor. Peki şimdi Güneş her hafta, her ay bir burcu ziyaret ediyor. Ama asıl yönettiği kişi Aslan burçları. Aslan şimdi nasıl hareket etmeye başlayacak Yay burcuna geçince? Yayın özellikleri nasıldır? Özgürlükçüdür, başına buyruktur, sözünü esirgemez, flörtöz tarafları vardır. E, ikili üçlü ilişkilerde çok güzel arabulucudur. E, ve tabii ki biraz abartıcıdır. E, bazen patavatsız da olabiliyor. Bazen de çoğu zaman, çünkü yayın bu genel özelliklerinden biridir. E, ve düşündüğünü çok rahat söyleyebilen, aslında patavatsızlığı beyniyle kalbi arasında düz yol olmasından ileri gelir. Şimdi bu özellikleri Aslan'ın, Aslan'ın yöneticisi olduğu için Güneş Yay burcuna taşıdı. Şimdi bir ay boyunca aslanları yay gibi hareket ederken göreceğiz. Yay gibi konuşacaklar, yay gibi hareket edecekler, daha patavatsız olacaklar, sözlerini esirgemeyecekler, işlerinde birazcık gezme duygusu olacak, azıcık daha flörtöz olacaklar. Yani e, yayların, o, bu arada yayların tabii ki e, fikirsel düşünceleri çok güçlüdür, felsefi yetenekleri vardır, konuşma yetenekleri, yazı yazma yetenekleri, bunları da aslan üstüne alıyor. Artık bir aslana bu ay, bir ay boyunca baktığınızda, aa sen bu kadar konuşkan olmuşsun, devamlı flörtöz havalarındasın, insan ilişkilerinde farklısın demeye başladılar mı? Bilin ki şunu, e, yayın özelliklerini taşıyor. Peki pazartesi ve salı sevgili aslanlar nasıl hareket ediyorlar? Ay'a bakıyoruz. Ay Balık burcunda. Şimdi Balık burcuna baktığımız zaman ay sekizinci evinde. Aslanlar pazartesi ve salı böyle uyumsuz ve huzursuzlar. Çünkü güneşteki o yaydaki güneşle e, aydaki balık biraz huzursuz ediyor onları, geriyor. E, iş yaptığı insanlar, birlikte çalıştığı insanlar ya da e, beklediği paralarda biraz sıkıntı var. Kendi içinde de fırtınalar kopuyor sevgili aslanların. Pazartesi ve salı duygularını çok anlatmak istemeyecektir. Bir aslanla karşılaşırsanız eğer e, ne düşündüğünü pazartesi ve salı size söylemeyecektir. Çok da ısrar etmeyin, çok da konuşmayın, çok da soru sormayın. Umursamayacaktır. Çünkü e, iş, iş ilişkisi veya aşk ilişkisi yaşadığı kişiyle aralarında bir gerilim de olmuş olabilir. Çünkü Güneş Yay burcunda yoruyor aslanı. Yani Yapacağı çalışmalarla ilgili, işiyle ilgili biraz zorlanmalar söz konusu sevgili aslanların. Peki çarşamba ve perşembe ne oluyor? Çarşamba, perşembe e, Koç burcuna geçiyor ay. Aslanlar için güzel bir enerji. Çünkü biliyorsunuz Aslan da bir ateş burcu, Koç da ve aynı zamanda Yay burcunda da bir güneş var. Havada çok müthiş bir yüksek enerji var. E, aslanlar daha iddialı olacaklar. Çarşamba ve Perşembe diyorlar ki istediğimi yaparım, istediğim düşüncelerimi istediğim gibi çevreme yansıtabilirim. Hiç kimseden korkum yok, bildiğimi de okurum. Evet, toplumsal e, isyankarlıklar, kişisel isyankarlıklar, iş yeri isyankarlıkları hepsi bir arada gidebilir sevgili aslanların. Ama çevresini çok güzel etkileyecekleri de bir gerçek. Daha özgürce konuşacaklar. Çünkü Mars'la Güneş arasında çok güzel bir açı var. Mars Koç'ta, Ateş burcunda, Yay'da da Güneş var. Aslan'la da çok güzel bir tam üçgen açı veriyor. Bu yüz yirmi derecelik üçgen açılar her zaman için hayatımızı kolaylaştıran açılardır. O yüzden sevgili aslanlar özellikle çarşamba ve perşembe evren sizden yana. Konuşun, istediğinizi yapın. Hiç kimse size hiçbir konuda iddia etmeyecek. Ama bu arada unutmayın ki aynı zamanda aile evinizde, yuva evinizde Merkür ve Venüs. Evinizde bir eşya alabilirsiniz. Evinizde böyle bir yenilik yapabilirsiniz. Yani bir takım yenilikler de sizde. Çünkü uzun süredir de beraber hareket edecek Venüs'te Merkür. Uranüs'te tepe evinizde. İş konusunda çok iddialısınız. Beyniniz dağınık yalnız. Bu kadar güzel enerjinin içinde işle e, aile arasındaki senkronu bazen tutturamayabilirsiniz. Ona dikkat edin diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.